D H Plus'tan herkese merhaba, ben Özgür.
Ben Tunahan.
New Game Plus'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Haftalık oyun gündemi konuşacağız. Ee, spor hep yaparız ama sporla alakalı bir şeyimiz var mı?
Ee, şu an milli araya girdiğimiz için evet, yani öyle bir durum var.
Son bir hafta milli araya girdik. <laughs> Doğru.
Pek fazla lig maçı yok ama şey konuşulabilir.
Galatasaray geçen hafta çok güzel yendi.
Evet.
ona ona bir bile bitebilirdi maç ama üç ikide.
<laughs> Düşündüğüm gibi oldu bu arada. Yani Galatasaray hızlı çözmesi lazım yoksa Bayern Münih maçı gibi olabilir diyordum.
Evet.
Hakikaten öyle oldu.
Fenerbahçe bizi üzmedi her zamanki gibi. <laughs> Klasik.
Ama benim değinmek istediğim bir konu var. Bütün spor branşları için. Arkadaş yeter, bu kadar para kazanacağız diye maç maç arttırıyorsunuz maç sayılarını.
Evet.
Basketçiler sakatlanıyor, futbolcular sakatlanıyor. Herkes sezon kapatıyor kardeşim. Yani bu kadarı iyi değil. Yani bir şeyin çok olması değerini de düşürür. Ne kadar az olursa o kadar iyi. Yani ben bu yeni formatları yok Uluslar Ligi'ymiş, yok otuz altı takımlı Şampiyonlar Ligi'ymiş desteklemiyorum.
Doğru.
Eskiyi sevdiğimden değil. Yani öyle eski sevici, nostalji sevicilikten değil. Tamamen bu insanlar da insan, yani sporcular da insan.
<laughs> Uzaylı da olsa insan insandır.
Onlar, <laughs> onların da sağlığını gözetmemiz lazım. Özellikle de yani ben bu konuda zaten çok muzdaribim sağlık konusunda.
Evet evet. Bu arada az önce hani Fenerbahçe ile ilgili şey söyledim. Yanlış anlamayın. İkimiz de Fenerbahçeliyiz.
Evet.
Üzmedi derken şaşırtmadı anlamında yani.
Ya bu şey hani siyahilerin birbirlerine rahat rahat kullanabildiği kelimeler var ya.
<laughs>
Biz de iki Fenerli olarak rahat rahat Fenerbahçe hakkında konuşabiliyoruz diyelim ve oyun gündemine geçelim çünkü G T A altı.
Aynen. Hemen gündeme başlayalım. Evet, G T A altı güzel de, yani haber güzel de içeriğini göreceğiz yani hep birlikte.
Ha.
Başlığımız şu: G T A altı zaten başlıkta da gördünüz, kapakta da gördünüz. G T A altı Xbox Series S'te nasıl çalışacak?
Evet, haber başlığımız bu.
Şimdi aslında bu konuda direkt şu F P S'te, şu çözünürlükte e, çalışacak diye bir şey yok tabii ki.
altmış F P S'te çalışıyor.
altmış F P S. <laughs> Ya böyle bir şey yok tabii ki. Sadece içeriden e, Xbox, Xbox diyorum. E, G T A'nın işte Rockstar gelişiyor.
Rockstar Games.
Rockstar'ın da bağlı olduğu Take-Two Interactive'den bir e, aynen bir açıklama geldi.
Evet, çatı şirketi.
Orada Zelnick, Strauss Zelnick miydi? Neydi adamın adı?
Olabilir.
Soyadı Zelnick de tam adını hatırlamıyorum. E, bir açıklama yaptı. Şöyle aslında Rockstar Games farklı donanım türleri üzerinde çalışma deneyimi sahip bir şirket. Bu yüzden hani bu konuda üstesinden gelebilirler demişler. Ya kısacası Series S konsolunda herhangi bir performans sorunu olmayacağını ve oyunu akıcı bir şekilde oynayabileceğimizi söyledi. E, Strauss Zelnick, aynen tam ismi buydu. Şimdi bu tabii ya bu şekilde kolay. Ya lafla peynir gemisi yürümez.
Ne yani?
Yani hepimiz e, G T A altıya dair en çok merak ettiğimiz konulardan birisi bu. Series S sattınız millete, bakalım yeni nesil gerçekten büyük bir oyun çıkınca Series S ne yapacak?
Heh.
E, gerçekten çok güzel çalışmasını çok isterim. Ama bakınca tam yani performans, yani donanım olarak düşük bir cihaz yani baktığında.
Ya eski nesildeki Xbox One X'ten daha düşük bir cihaz.
Daha güçsüz, evet. E, sadece oradaki şey hızında iyi. E, S D kartı sebebiyle daha hızlı ha S S D
Evet. Şey S S D C.
Ya bu programa girmeden önce S D kartla alakalı o kadar sıkıntı yaşadık ki yani o yüzden S S D yerine S D kart çıktı, mazur görün yani.
Evet. Evet. Ya sıkıntılı bir, bir saat geçirdik. Ee, o yüzden yani söyleyince olmuyor.
Evet.
Bunu hepimiz göreceğiz. Gönül ister ki tabii ki de çok güzel çalışsın.
Ama şu var, Rockstar'ı baktığın zaman hani özellikle bir dönem onların da optimizasyondan taraf ağızları yandı. Hani G T A dördü hatırla mesela, P C'ye ne kadar sorunlu çıkmıştı.
Hı hı.
Hatta hala bile bazı ekran kartlarında falan böyle seçici davranıyor oyun. E, G T A beş, işte Red Dead Redemption iki bu tarz oyunları zaten hep P C'ye mesela sonradan getirirler. Niye?
Evet.
Optimizasyona daha çok abanalım, çalışalım vesaire gibisinden. Ama daha iyi iş yaptıklarını görüyoruz oyunlar ilerledikçe, yani yeni oyunlar yaptıkça.
Evet.
O deneyimi buraya da yansıtabilirlerse, lafını böldüm.
Ama burada şöyle bir şey var. Evet, ben böldüm.
Yani bu P C'deki optimizasyon çalışmalarının bir benzerini Series S'e de yapabilirler ya da zamanda Red Dead Redemption'ı PlayStation üç, e, Xbox üç yüz altmış neslinde abi PlayStation üç buna yetmiyor, ne yapalım altı yüz kırk p olsun, yedi yüz yirmi p bile olmasın demişlerdi.
<laughs> Versiyon ha.
Belki Series S'te yedi yüz yirmi P'de hani yeter ki çalışsın diye bir şey yapabilirler.
Ha evet. Şimdi dört K zaten imkanı yok.
Hı.
iki K ben sanmıyorum.
Yok.
bin seksen de çok zor. Ya eğer ki o da hani altmış F P S verecekse bin seksen de çok zor.
Ya upscale ile bin seksen olur anca o. Yok. Ya zaten şunu kabul etsinler. Bu güçsüz bir konsol. Burada çamur gibi gözüksün gerekirse.
Evet.
Hani P C hızlandırma hileleri falan oluyor böyle, hani oyun kaplama kalmıyor.
<laughs>
Karakterler böyle <laughs> kalıyor falan. Gerekirse öyle olsun. Yeter ki güncel nesil konsollarda ve P C'de bir zararını görmeyelim. Yani Series S'ten dolayı bir kısıtlama yaşamayalım.
Evet, akıcı bir şekilde oynatsın. Zaten hani G T A altı ne kadar eski dursa da sonuçta yani bu saatten sonra Vice City gibi duracak hali de yok yani.
Hı.
Ee, en kötü G T A beş gibi bile dursa.
Ya bug'lı bir Cyberpunk iki bin yetmiş yedi falan gibi durmasını beklerim.
<laughs> Yani çok da kötü duracağını sanmıyoruz.
Hani kötü halinde.
Burada sadece Rockstar için işleri biraz zorlaştırmıştır şimdi.
Ya şuradan ç-, çalabilirler.
Bu bir gerçek yani.
Mesela atıyorum şehirde insan yoğunluğunu falan azaltırlar.
Az Nintendo'nun yaptığı gibi mesela işte Witcher'da e, dolu dolu böyle şey görüyorsun.
Heh.
Çimenler görüyorsun.
Heh.
Sonra Switch'te oynuyorsun.
Burada görmezsin.
Çimen yok.
İşte, işte P S beş Pro'da sokağa çıktığında yirmi tane araba geçiyorsa burada iki tane geçer falan.
<laughs> Bir tane geçer.
Hani işlemciye yük bindirmeyeyim, aman çok fazla şey çizmeyeyim diye. O şekilde belki kurtarabilirler.
Evet.
Çünkü bu ayarlamalar G T A beşte de var. Hani P C'de de mesela crowd density vesaire hani bu tarz ayarlar yapmana izin veriyor.
Hı hı.
İşte çizim mesafesini düşürür, bir şey yapar. Çamur gibi de olsa çalıştırır yani.
Evet. Ama hani şunda hemfikiriz sanırım. Ee, yeni de bir konsol olduğu için söylüyorum.
Hı hı.
G T A altı çıktığında zaten ilk başta P C'ye gelmeyecek. Güncel en iyi oynatan konsol büyük bir ihtimalle PlayStation beş Pro olacak.
E tabi.
Ee, arkasına Series X gelir diye düşünüyorum. Çünkü o beşten daha güçlü.
Yani Xbox herhalde o tarafta ye-, bir şey duyurmaz. Yani üçüncü bir konsol duyururlar mı?
Evet ya bu saat yani normalde e, çoktan duyurulmuş olması gerekiyordu.
E yani.
Yani çıkmasa bile en azından duyurulmuş olması gerekiyordu.
E tabi.
E böyle bir durum var. Dediğim gibi hani hep birlikte göreceğiz. Şu an net böyle olur. Zelnick'in dediğine de siz bakmayın yani.
Evet.
Zelnick konuşuyor.
Bizi dinleyin, bizi <laughs> falan değil mi?
<laughs> Bizi dinleyin. O yüzden Gönül ister ki tabii ki güzel çalışsın. Çünkü bunun burada güzel çalışması demek. E, G T A altının Series S'te güzel çalışması demek. Diğer konsollarda hatta P C'yi bile güzel çalışacağı anlamına gelebilir. Hani orada güzel bir optimizasyona geleceği anlamına gelebilir.
Ama işte yani öyle bir oyun da yapıyorlar ki hani optimize edilmiş halinde bile hani kim bilir arka planda ne kadar işlem vardır. Hani çünkü mesela Red Dead Redemption ikide Arthur'un karakter kontrolleri bile normal bir oyuna göre gecikmeliydi.
Tabii canım.
Niye?
Evet.
Çünkü arkada çok fazla hesaplama vardı. E hesaplama demek işlem gücü demek. E şimdi sen en güncel Rockstar oyununu gözünün önüne getirdiğinde arkasındaki emeği yıllardır geliştirmeyi falan kim bilir ne ölçekte bir oyun yapıyorlar. Hani onlar için bile belki bir mühendislik harikası olmak zorunda bu optimizasyon ki burada çalışabilsin.
Evet. Ya, e, yani eğer bek
Çünkü sektör standartı belirleyecek bir oyun olacak geldiğinde.
Ha, onu diyecektim ben de. Eğer beklendiği gibi çıkarsa G T A altı yani en iyisi olacak. En az şey, yani içerik olarak olmasa da e, özellikle o sunduğu görsel kalite olsun, detaylar olsun en iyisi olacak.
Ne yani. Yani.
Sonra zaten standart ona göre belirlenip devam edecek.
Ya beklenti o yani bir G T A oyunu çıktığı zaman Metacritic'te doksanın altında olmasını beklemiyorsun.
E, tabii.
Hatta doksan beş doksan altı yani tarihin en iyi on oyunu yirmi oyunu arasında girecek bir şey olmasını umuyor insanlar. Yani beklenti o yönde.
Aynen. Şeyi de merak ediyorum mesela seneye çıktığını düşünelim oyunun.
Evet.
Ee, yıl sonunda The Game Awards'da ne olacak? <laughs> Yani başka bir oyuna hani Evet. Orada geliştirici nasıl düşünecek? Mesela Last of Us ikinin çıktığı sene Last of Us iki çok güzel bir oyun. Ghost of Tsushima da çıktı bir yandan.
Ya çok güzel mimler çıkar bence hani G T A altı diğer adaylar falan.
Hani
Ya da o aday şirketler kendileri hani bunu komikliğe vurmak için böyle bir şey bir ara olmuştu ya, Zelda ile Halo'nun böyle karma yani birleştirilmiş tasarımlı bir şeyleri çıkmıştı.
hayır yani. Hmm.
İkisinin ortak bir olayı vardı.
Aynen.
Tam hatırlayamadım şu anda ama öyle bir şeyler hatırlıyorum.
Ben hatırlayamadım. Ya
Link'le Master Chef'i böyle yan yana.
aynen.
Çok alakasız iki karakteri.
<laughs> Ya iki bin on dokuzda mesela işte Last of Us var mesela, çok büyük oyun.
Hı.
İşte Ghost of Tsushima çıktı. Diğer oyunları tam hatırlamıyorum ama bir yandan da yanında Hades vardı mesela.
He.
Ee, bazı işte BAFTA'da mesela Hades kazanmış yılın en iyi oyununu. Şimdi Last of Us'la Hades yan yana koyunca tabii tercihler değişir ama Hades çok güzel oyun.
He.
Last of Us iki de muazzam bir oyun ama ben-, bence Hades daha iyi bir oyun. Kendi standartına göre değerlendirdiğin zaman.
Hı hı. Evet. Ama genel standarda göre değerlendirirsen mesela.
O zaman Last of Us dersin tabii.
Çünkü oradaki bir mühendislik harikası bir iş var. Yani karakter etkileşimi mesela hani bir oyun yapımcısının, işi bilen birinin bir, bir anda şey gibi olduk böyle hani Black State'in <laughs> ya ben Kadir Bey'i de çok severek takip ederim.
Tabii.
Hani hayranlıkla da izlerim. Biraz o, o moda giriyorum öyle. Düşünüyorum ama oyun yapımcısı buna baktığı zaman ya bu etkileşimi nasıl yapmışlar acaba? Bu karakterin fiziksel etki, şeyleri işte ne kadar yumuşak animasyonlar bilmem ne. Hakikaten herkesi etkileyecek bir iş var orada.
Tabii. Yani teknik anlamda Last of Us çok fenaydı ama bence oyun olarak baktığında o eğlence anlamında Hades daha öndeydi.
Hı hı. Evet, evet.
Şimdi G T A altı da bize çıktığında atıyorum muazzam bir indie yapım çıktı.
Heh.
Hani herkes diyor ki ya son herhalde <laughs> o başka bir şey.
Baldur's Gate dört çıktı falan <laughs> ayda.
Yani son on yılın en iyi, e, indie yapımı, muazzam bir işte, e, her, sürekli farklı mekanikler, inanılmaz eğlenceli bir oynanış, e, özgün bir fikir var orada görüyorsun falan. Mesela bununla G T A altıyı yan yana koyduğunda bir de yanına mesela <laughs> bir tane muazzam bir Nintendo Switch oyunu koyuyorsun.
Bir de Mario Kart dokuz falan. <laughs> Yanına üf. Ha.
Bir tane de P C oyunu koy.
Ya da yeni Metroid Prime çıkmış falan.
Aa mesela bir işte Baldur's Gate gibi yine büyük bir oyun çıkmış. Bir yandan da PlayStation bir ekskluzifi gelmiş.
Allah.
Mesela o yıl Game Awards o kadar sorunlu geçer ki yani.
Ya o şey diye anlatılır yirmi yıl sonra falan.
<laughs>
Abi iki bin yirmi beş neydi be falan hani.
Ne yılmış falan diye. Ama bu arada gerçekten iki bin yirmi beş şu an için inanılmaz gözüküyor. Çoğu ertelenecek ama göreceğiz yani hep birlikte.
Bak bir tane daha patladım. Underground üç. <laughs> Evet, Need for Speed.
Need for Speed Underground şimdi o zaten.
Yok, başka ne Underground var ki?
<laughs> Ne bileyim ben gene <laughs> şey diyorsun sandım. Ee, geçmiş hayatından bahsediyorsun sandım.
Ya bir de hayaller böyle, evet.
<laughs>
Aa, Türkçe rap, Underground bir ara öyle şeyler vardı.
Peki Most Wanted mı? Most Wanted iki mi? Yoksa Need for Speed Underground iki mi? üç mü?
Most Wanted iki mi? E, iki.
Yani işte yeni bir oyun işte olarak söylüyorum işte.
Ya bir Most Wanted yaptılar iki bin on iki iki bin on üç gibi, o çok kötüydü.
Onu geç. Yeni Most Wanted işte. O orijinaline sadık. Most Wanted, yeni bir Most Wanted mı daha çok istersin, Underground mı daha çok istersin?
Yeni bir Underground isterim.
Ben şimdi bilgisayarda e, Underground iki oynuyorum şu sıralar.
Hı hı.
Hala güzel ama eski o tadı da vermiyor şimdi. O daha boş geliyor çünkü yani yolda gidiyorsun böyle bir tane araba böyle gidiyor falan.
E tabi. Ya Ray Tracing'in en kullanılabileceği oyun tarzı. Çünkü hep e, var var.
Var. <laughs> Var var.
Sonradan çıkan modlar var. İşte Nvidia Remix'le yapılan işler var.
Yok yok, ray, ya ray tracing değil tabii, doğal bir aydınlatma yok da ya kendileri eklemişler şeyi.
Ha? Ya ama oyunun kendisi hani sokaklardaki her şey L E D tabelalar, yerler sürekli ıslak falan.
Tabii.
Hani o G T A yamalarındaki gibi bir oyun aslında. Yani Underground çok mü- müsait.
Nitro bastığında ışıklar böyle piu oluyor ya böyle.
He.
Aslında hiç hızlanmıyorsun ama sana hızlanmış efekti veriyor falan.
Ya ben o oyunda şeyi bile seviyordum. Nissan iki yüz kırk S X alıyordum mesela, modifiye ediyordum eski bir araba. Yavaş yavaş sokakta böyle diye böyle hani motor patlata patlata.
Sağ ol. Taklidi yaptığın için de sağ ol.
Evet.
<laughs> Araba taklidi.
Bir yan, bir yandan sürekli elektrikli araç konuşurken sonradan bir yandan böyle brrrr falan olması çok şey oldu.
Evet. O zaman sonraki habere geçiyorum.
Evet.
PlayStation'da dedik az önce. PlayStation beş Pro geçtiğimiz hafta çıktı. Ee, ve aslında ilk söylentiler PlayStation dört Pro'yu geçmeyeceği yönündeydi. Ama ön siparişlere bakıldığı zaman PlayStation'dan geliyor bu açıklama.
Geçti.
Totori mi? Neydi abinin adı?
Totori.
Totori değil mi? Ee, Totori'nin yaptığı açıklamaya göre PlayStation dört ön siparişlerini geçmiş durumda şu anda ve PlayStation dört satışları bu arada dördün yüzde on beş ile yirmisi arasında bir yüzde kaplıyormuş.
Hı hı.
Ee, PlayStation beş Pro'nun bu oranı geçeceği söyleniyor. Burada tabii aslında şey de önemli. beş şu anda mesela dönemine göre baktığında beş dörtten daha fazla sattı galiba değil mi?
Ee, yani dönemsel olarak yani aynı
En son yetmiş milyon gibi bir şeydi yanlış hatırlamıyorsam.
altmış altı altmış yedi idi galiba. E, olabilir.
yetmiş olmuştur. Yani bu birkaç yıl daha devam edecek. Bu süreçte doksanı falan bulsa, doksan yüz arası bir şey olsa.
Ve bence hani çıkan oyunlara baktığında oyun sayısına oranla iyi bile satmış.
Evet. Evet.
Yani oyun yok hatta neredeyse. Yani PlayStation dördün çıkış dönemi gibi bir oyun bombardımanıyla gelmiş olsaydı bu konsol daha da etki edebilirdi.
Çok tabii canım. Xbox'ın da şu anda kötü olduğunu düşünürsek yani bir de şey bir önceki nesilde mesela Xbox'ın girişi de hızlıydı çünkü üç yüz altmıştan gelen bir güven vardı.
E tabi. Evet.
Yavaş yavaş Xbox aşağı doğru geçti.
Olmadı sonra.
Maalesef olmadı. Ee, yani göreceğiz. Ben hala Pro almak için bir sebep görmüyorum şu anda.
İşte ben de görmüyorum da hani fırsat olursa değil mi? Yurt dışına çıktın.
O zaman alınır.
Ha, Dönerken tax free bilmem ne falan.
Çünkü yani çünkü elli bin liraya Türkiye'de satılıyor.
Hakikaten bugün yirmi beş bin otuz bin bantlarında alabiliyorsun Pro'yu yurt dışından gidiyorsan.
Evet. Bir de elinde PlayStation beş varsa onu da böyle on beş on altıya satarsın.
Heh. Ha.
on bin liraya Pro almış gibi olursun.
Ha, olabilir.
Bu mantıklı olur. Ama şu anda Türkiye'den garantili gidip elli bin liraya almanın hiçbir, özellikle PlayStation beşiniz varsa hiç gerek yok.
Yok. Yok yok. Tabii.
Yoksa yine bir fırsat belki kovalanabilir. Onu bilemem.
Yani şu an acelesi de yok. Hani bir oyun da olmadığı için atıyorum bekleyebiliyorsanız da bir indirim dönemi bekleyin.
Evet.
Çıktıktan sonra hemen belki olmaz da atıyorum yılbaşı indirimi, işte bahar indirimi gelir Şubat'ta vardı veya seneye Black Friday dönemi. Yani o, o <laughs> yani ama o zaman da belki kurnazlık yapıp stokları az göstererek fiyat şişirebilirler.
Yani G T A altıdan önce ben çok lazım olacağını düşünmüyorum Pro'nun.
Hani insanlar G T A altı oynamak istiyor, bu konsolu alacaklar diye.
Ee, stoklar fazla şu sıra.
Evet. Ya o zaman hani G T A altının çıkacağı dönemde belki öyle kurnazlık yapacaklar da olabilir.
Yani yılın, o zaman onu bilemem, evet.
Yani
Özellikle Amerika'da şey olmuş çünkü hani bu işte millet stokçu alıyorlar da sonra inanılmaz fiyatlara satıyorlar ya, millet onu yapmış ama PlayStation çok hızlı stok yenilediği için kimse yani şeye gitmemiş, stokçulara gitmek zorunda kalmamış, o güzel.
Hı hı. Aha. E yani. Ya imkanınız varsa, öyle yurt dışından gelecek akrabanız falan varsa, ne bileyim kendiniz çıkıp dönecekseniz. Yani bir iş planın vardır, atıyorum, zaten gitmen gerekiyordur. Onu da aradan çıkartırsın, mis gibi olur.
Evet. Onun için gidilmez ama gitmişken alınabilir, mantıklı.
Evet.
O zaman e, yeni haberimiz de Nvidia.
Diyelim.
E, bu aslında şöyle, geçtiğimiz haftanın biz çektikten sonra çıkan bir haberdi.
Hı hı.
E, ve bir haftadır özellikle Türkiye'de çok konuşuluyor. Bazı yayıncıların kendi arasındaki tartışmalar yazılıp çiziliyor işte.
Bir süredir yazılıp çiziliyor.
<laughs> Evet, o bitmiş. E, <laughs> değil ama.
<laughs> o, o da değildi ama olsun. Birleşti, güzel oldu.
Tarkan değil miydi ya? Değil mi Tarkan?
Tarkan. Ama Eto bitmiş de güzeldi yani.
<laughs> Doğru. <laughs> e, şimdi GeForce Now'da oyun süresi geliyor.
Doğru, Eto bitmiş yani. Kısıtlaması.
Yani e, enteresan bir konu. Şöyle bir açıklamaları var. yüz saat bir sınır gelecek. yüz saatin geçen çok azmış.
Ne?
O yüzden böyle bir sınır getiriyorlar. Ya bir şeyin bir şeye sınır gelmesi her zaman kötüdür.
E tabi.
Bu böyle yani o ay geçesim tuttu mesela. Şimdi geçemeyeceğim.
Ya atıyorum mesela o ay Diablo dört çıktı diyelim, örnek veriyorum. Uzun oynayabileceğim bir oyun. Baldur's Gate üç çıktı ve Nvidia üzerinden oynayabiliyorsun. Sen belki bu oyunu oynamak için, ki yapmışlığımız da vardır hani çok beklediğimiz bir oyun çıktığında izin alıp bir hafta falan, yıllık izinden bir haftayı buna ayırıp sabah akşam o oyunu oynamak istersin.
Tabii canım.
Zaten yedi günde, günde on saatte oynasan yetmiş saat belki, yani bir haftada bile belki yüz saati doldurabilirsin. Oyun da çok sardı, arkadaşlarına girdim falan.
Evet.
Yapılabilir. Yani bu işsizlik mi? Bir noktada evet ama yapılır mı? Yapılır.
Ya yılda bir kere falan yapıyorsan bunu, böyle bir şey keyfin varsa sıkıntı.
İstesen yaparsın. He.
Yani iki bin yirmi beşten itibaren olacak. Ee, ve şey Türkiye için durum tam net belli değil şu anda.
Hı hı.
En azından biz bu videoyu çektiğimizde belli değildi. Ya sınır olması sıkıntı. Evet, büyük bir çoğunluk olmuyor.
Evet.
yüzde doksan dokuzu biliyor. Yani şu anda atıyorum.
Ya sınır geçecek de bir paket duyur. Belki ona gidecek olay.
Aynen.
Bir plus paketle işte elli saat daha al. Bu internet kafe gibi.
<laughs>
Abi benim Nvidia şey bir <laughs> on saat daha uzatabilir miyiz diye.
GeForce Now'a bir beş saat uzatır. <laughs> Yanına da tost.
Ya.
Tabii olmazsa olmaz.
Evet, tabii canım. Oranın tostu aynen.
Üzerine de Nvidia'nın logosu basılı değil mi? Böyle ızgarada öyle bir iz yapıyor.
<laughs> Şey yanmış orada. <laughs> Bir de ayran yeşil. Uranyumlu.
Naneli ayran. Yapı.
Aa.
Nvidia.
Dur bize.
Naneli ayran fikri vermek Nvidia yani.
<laughs> Aynen burada.
Böyle, <laughs> abi siz şu an dünyanın en büyük şirketisiniz ama hani çok da zenginsiniz.
<laughs>
Ben bir naneli ayran fikrim var size. <laughs>
Bu arada tartışma, Türkiye'deki tartışma, yayıncılar arasındaki tartışma biraz şundan, biraz şahsi meseleleri de var benim anladığım kadarıyla. Düz hani Nvidia üzerinden tartışıyor gibiler ama hani şey gibiler.
Ben. Ya biz oynuyorduk ne güzel diye.
<laughs> Şey de saçma. Nvidia üzerinden tartışıyorlar ama full birbirlerine hakaret üzerine.
Ha.
<laughs> Şey yani
Abi çünkü o prim yapıyor ya, öyle alışılmış bir refleks var belli insanlarda ne yazık ki.
evet evet. Aynen. Ya sadece servise bakacak olursak serviste şöyle bir şey var. Globaldeki hizmetle Türkiye'de alınan servis bir değil.
Evet.
Ee, ekran kartına bakıyorsun mesela.
Ha.
Türkiye'deki ekran kartı ne bileyim işte geçen hatta bir video e, donanım arşivinin görüntüsünden de sanırım, tam hatırlamıyorum ama belki Can Sungur'dan da olabilir. Dragon Age'in yeni oyununa girerken hard disk algılanmış.
Ha.
Mesela öyle diyor, hani oyun GeForce Now üzerinden oynuyor, hard disk algılandı diyor. Ya mesela para verip de hard disk'tir ne bileyim daha bin altmışlı sistemler falan ya biraz sıkıntı tabii ama şu da önemli. Ben GeForce Now kullanmıyorum şu anda aktif olarak ve bayağıdır da kullanmıyorum.
Ben de kullanmıyorum.
İlk çıktığı dönem bir test ettik, öyle kaldı.
Hı hı.
Bazen çok nadiren telefonlarda işte deniyorum. Şey de bir bakmak lazım, ederini.
Ha.
E, globalde evet dört bin serisi ekran kartlarıyla falan oynatıyor ama oradaki fiyatıyla buradaki fiyatı ne, buna bir bakmak lazım. E, or-
İnternet bağlantısı, sunuculara ulaşma, gecikme bunlar da önemli.
Belki ha, onlara bakmak lazım. Belki şöyle bir şey var. Şu anda hani e, Türkiye'deki internetten kaynaklı dört K ekran kartıyla oynatsa bile, yani dört bin serisi bir ekran kartıyla oynatıyor.
Hı.
Sana dört K ne bileyim yüz yirmi F P S şeyi sunması gerekirken belki Türkiye'deki internet altyapısı sebebiyle zaten maksimum atıyorum bin seksen p'dir.
E yani.
Sıkıyorum şu anda tamamen. O yüzden abi gereksiz masrafa girmeyelim. İnsanlara da fazla abonelik ücreti çıkarmayalım.
E tabii.
Bu yüzden bin altmışlarla iki bin serisi ekran kartlarıyla devam edebiliriz gibi düşünülüyor olabilir.
Ki gereksiz masraf kendine de masraf bir firma için.
Tabii.
Çünkü mesela bin seksenden dört K'ya çıktığın zaman çözünürlüğü bir kere dört kat arttırmış oluyorsun. E, bitrate artıyor. E, haliyle senin sunucunda sahip olman gereken yer de artıyor. Ne kadar fazla sunucu o kadar sunucu bakım falan. Hani kendi kar marjlarını da burada düşünüyorlar.
E tabii. Ama burada hani şey gibi de olmasın. Eğer hani ortada bir şeytan varsa şeytan avukatlığını yapıyormuş gibi de olmasın.
Yok. Mantığını söylüyoruz. Yani ben de savunduğumdan değil.
Ya ma evet evet.
Bunu düşünmüştür de yapmıştır diyorsun yani.
Bir öğrenmek lazım. Keşke hani Nvidia'da çıkıp özellikle ya Türkiye tarafında e, <clears throat> Game Plus diye mi geçiyordu? Öyle bir şeydi sanki.
Hı hı.
Keşke çıkıp bir açıklasa. Şundan dolayı kullanıyoruz. Böyle olursa şöyle olur. Şöyle olursa böyle diye bir net bir açıklama yapsalar.
Evet.
Çünkü bu şekilde şey de ister istemez düşünüyorsun yani. Evet şimdi yurt dışında niye dört bin serisi varken ben bin altmışta oynuyorum? Niye o S S D'de çat diye yüklerken ben hard disk bekliyorum?
Ya bugün şey, şimdi baktığın zaman mesela ülkede internet hız ortalaması raporları açıklandığında genelde böyle otuz otuz beş megabitler falan görüyoruz.
Bu sıkıntı. Evet.
E, dört K'da yüksek bitrate'li bir görüntüyü internetten izlemek istediğin zaman bile bazen bu otuz otuz beş megabitler yetmiyor. E sen şimdi evinde on altı megabit internet bağlantısıyla Nvidia'ya bağlanıp da dört bin seksenli bir sistemden atıyorum dört K yüz yirmi F P S'i Çekemeyeceksin veya upload hızın bir megabit atıyorum, komut gönderiyorsun karşı tarafa. Hani mevcut altyapı da izin vermiyor veya Wi-Fi standartları atıyorum gelişmemiş şu bu ya da atıyorum Frankfurt'ta oturan birisi zaten onun Frankfurt'taki sunucusuna bağlanıyor. Sen İstanbul'dan Frankfurt'taki sunucuya bağlanıyorsun.
Ha, tabii.
Yani yirmi otuz milisaniyede olsa bir gecikme oluyor ki o artık hissediliyor yani bazı gecikmelerde bir noktadan sonra.
Ya benim dileğim şu. Takip ettiğiniz yayın delay olmasın.
Delay olmasın.
Takip ettiğiniz yayıncıların fikrini, düşüncelerini hiç denemediğiniz bir şekilde siz gidip de hani başkasıyla kavga etmeyin yani.
Ya yok.
Hani ya ben bundan böyle duydum, böyle diyor diye bu fikri ortaya sunabilirsin ama ben ondan duydum böyle diyor.
Ne?
Allah senin belanı versin.
Ya. <laughs> Ya yok.
<laughs> Bu hani saçma oluyor yani.
Şimdi atıyorum. Yayıncının atıyorum sponsorluğu oluyor Nvidia ile.
Evet, öyle bir şey olabilir yani.
O da onu sponsorluğu da bozmak istemiyor. Kötü konuşamıyor belki. Özellikle bu kendini çok kurtaramamış insanlarda daha çok oluyor. Aman sponsorluğum gitmesin, şu olmasın, bu olmasın tedirginliği yaşayan yayıncılarda belki daha çok oluyor. O yüzden bir yayıncının sözüyle de hareket etmeyin. Siz de araştırın bakın nedir ne değildir.
Bu arada hani hala ücretsiz deneme sürümleri de oluyor. En kötü bir aylık alın, deneyin.
Ya, yani.
Baktınız uymadı mı? İptal edin ve bir daha kullanmayın.
Çünkü kimse malım kötü demez.
Tabii evet, aynen.
Öyle bir durum var yani.
Sponsorluk ya bir taraflı sponsorluysa o e, şey yani gömmek istemeyebilir, övmek ister. Öbür taraf mesela sponsorluk anlaşması yapmak istemiştir. Kişisel bir mevzu olmuştur. O yüzden o markaya mesela tövbelidir.
Ha.
Bazıları yapıyor mesela. Markayla arası bozuluyor. Her yerde gömüyor markayı.
Ya da mesela yıllardır atıyorum A M D sistem kurmuştur, sorun yaşamıyordur. O yüzden Nvidia'ya uzaktır, soğuk bakıyordur falan.
Aynen. En mantıklısı deneyebildiğinizi kendiniz deneyin.
Heh.
Ondan sonra evet kararınızı kendiniz verin.
Kimsenin sözüyle hareket etmeyin. Biz de dahil yani.
Aynen.
Çünkü insan bazen kendini bile sorguluyor. Yani objektif olmaya çalışıyorsun bir yayında ama acaba gerçekten objektif olabiliyor muyum? Ne kadar yansıtabiliyorum bunu diye düşünüyorsun.
Tabii doğru.
Ya da sözüm oraya çekilir mi, buraya çekilir mi diye tedirginlik yaşıyoruz ama Nvidia iyidir falan değil mi?
Nvidia. <laughs> Baya buradan Nvidia'ya da.
<laughs> Kullanın, deneyin.
Evet.
Yani bu kadar.
O zaman Mass Effect diyelim.
Diyelim.
Mass Effect'in e, dizisi geliyor. Amazon tarafından yapılıyor. Umuyorum Fallout kalitesinde bir iş olabilir. Fallout bence muazzam kalitede bir dizi değil.
Hı hı.
Ama e, güzel, oyunu güzel yansıtan, oyunu tekrar oynattıran, böyle on üzerinden yedi sekiz vereceğim bir dizi. Minimum bu seviyede olsa Mass Effect iyi olur. Amazon'da e, şu an adını hat Expanse diye bir dizi var.
Hı hı.
Ben izlemedim diziyi. Mass Effect'i çok severim. Bir arkadaşım da dedi ki ben ona Mass Effect oynaması için böyle anlattım. Biraz oynadı. Dedi ki sen Mass Effect'i çok seviyorsan, hatta Gün Oksay buradan e, selam da gönderelim. Gün Oksay da söyledi. Mass Effect çok seviyorsan Expanse izle. Böyle onun çok karşılığı gibi çok güzel bir bilim kurgu dizisi dedi. Henüz başlayamadım ama hani Expanse'de iyi bir iş yapıyorsa burada da güzel iş yapabilirler. Başında kim var hemen onu söyleyeyim. E, kötü bir <laughs> durum var burada.
Evet yani
Ten Cloverfield Lane, bu yine bilim kurgu filmi diyebiliriz buna. Bilim kurgu gerilim filmi hatta. Onun e, yönetmeni ve yapımcısı var. Bir yandan da bu kişi F dokuz yani Hızlı ve Öfkeli filmini yapan ki Daniel Casey.
Fast and Furious'un dokuzuncu filmi.
E, bir yandan da bu arada hani Electronic Arts ve BioWare'deki isimler de e, şey yapacaklar. Projeye dahil olacaklar.
Nasıl bir şey olacak bilmiyoruz. Bu arada ekip aynı ekip şeyde çalışıyor. Legends of Zelda'nın live action filmi üzerinde de çalışıyor.
Ha. Ya ben bu arada hani isimden dolayı çok şey yapmıyorum. Hani Fast and Furious'un zaten adı çıktı da ben onu şey gibi düşünüyorum.
Evet.
Hani şimdi mesela kalitesiz bir burger vardır.
Hı hı.
Hani zincir restoranlar, isim verip bir şey yapmayalım. Bir de butik restoranlar vardır ama ba- ha, bazen canın o kötü hamburgeri de çeker.
Tamam, evet. Krallar falan. <laughs>
Yılda bir olur, iki olur.
Doğru.
Ben o yüzden o Fast and Furious'u o hakkım olarak düşünüyorum.
Çok doğru.
Çıksın da izleyelim. Hani çerezlik tam I M D B beş, I M D B altı nokta iki falan ama ben onu izlemekten keyif alıyorum. O benim o eksikliğimi gideriyor.
Çok doğru. Hatta o söylediğin zincir marka burgerci var ya, onun burgerini söylemişsin, yanına da F dokuz açmışsın. Bak o.
Ha of. Arada lazım yani.
<laughs> Müthiş keyif değil mi? Kafa boşaltıyorsun ama sürekli böyle gidip de şey izleyecek halimiz yok.
He. He.
Ne onun adı? Yönetmenin adını unuttum ya. David Lynch izleyecek halimiz yok.
Kubrick falan.
Kubrick hadi neyse, David Lynch.
Zaten izleyemezse yeni bir şey çekemez artık.
Aynen. <laughs> David Lynch'in kafa da gidik. Onun bir tane filmini izledim geçen.
Ya.
Yani yok abi, hiçbir şey anlamıyorum yani.
Ya. Ya ben şunu da merak ediyorum. Hani bu şimdi Fallout dedin, orada biraz daha e, post apokaliptik bir ortam vardı.
Evet.
Burada biraz daha uzay teması var. Yani ben istiyorum ki böyle Star Trek ayarlarında bir şeyler göreyim. Hani merak ettirsin kendini bir külliyat.
Ama şöyle bir şey var.
Çünkü çok fazla şey var. Hani Mass Effect'in dünyasına baktığın zaman ilk üçlemede.
Bu arada neyi anlatacak onu da bilmiyoruz diziyle ilgili.
Ha. Yani,
Star Trek biraz daha böyle şey gibi. E, fantastik bir bilim kurgu yanı var.
evet.
Star Wars da öyle. Star Trek biraz daha bilim kurguya yakın.
Ya bu şimdi Mass Effect'te de şimdi baktığın zaman uzaylılarla böyle güvertede arkadaş gibi konuşuyorsun böyle, ne haber toprağım diye.
<laughs> Şimdi o... Ama şöyle. <laughs> Şöyle e, Mass Effect aynı Expanse gibi benim gördüğüm kadarıyla biraz da saf bilim kurgu.
<laughs>
Hani gerçekten o bilim üzerinden ilerleyen, işte şurada şöyle bir gezegende şöyle bir, bir şey bulunmuş falan.
Ama biraz da hani yine Avatar'daki gibi hani insanlarla bir arada olan uzaylılar hani birlikte iş yapıyorlar yani.
Tam o karakter şeyi de var, evet.
O, o biraz o fantastikliğini, yani fantastik bir tarafı ister istemez olacak. Yani full gerçekçilik odaklı insanlar uzaya gidiyor değil de hani daha farklı bir evren var zaten ortada.
Var evet. E, tabii evet. Ama işte Star Trek veya Star Wars'la kıyasladığında onlar biraz daha hani şeyler, e, fantastik e, konumdalar.
Evet, daha fantastiğe ağır basıyor. Ya tema olarak yani görüntü olarak aklıma öyle bir şey canlandı.
Nasıl bir şey yapacakları önemli.
Hani Star Trek'i düşündüm öyle. O, o kafalar bir şey hoşuma giderdi gibi geldi.
Şöyle daha canlı sarıların, kırmızıların olduğu bir dizi değil de Mass Effect'ten beklentim daha soluk bir dizi bekliyorum.
Ha.
Böyle renkler açısından karakterler böyle bakışıyor.
Evet.
<laughs> Ama hangi hikayeyi konu alacak, nereye anlatacak onu bilmiyoruz.
Ya.
O önemli.
E tabii.
Son habere geçiyorum hemen.
Geçelim.
Ee, zaman kısıtımız da var. Stalker iki sonunda çıkıyor ama sistem gereksinimleri açıklandı bu arada. yirmi Kasım'da oyun çıkışını yapacak. Şimdi sistem gereksinimleri açıklandı. Zaten hepimizin korktuğu şey şuydu. Bu oyun çok büyük sorunlar atlattı. Hala atlatamamış da olabilir.
Evet. Yani yapıldı, baştan yapıldı, bozuldu, ertelendi.
Sorunun zaten savaş var şu an yani.
Hani Savaşın ortasında savaş oyunu yaptılar yani hakikaten.
Geliştiricilerden ölenler oldu.
Yani inanılmaz. Bu oyunun başına gelen hani kimsenin belki başına gelmemiştir gibi bir durum.
Evet, çoğu stüdyonun başına gelmemiştir.
Yani ne diyebilirsin? Yani No Man's Sky'ın çıktıktan sonra toparlaması, Cyberpunk iki bin yetmiş yedinin toparlaması falan ama bunlar çıkamadı.
Evet.
Yani daha ortada bir şey yokken yaptıkları oyunu baştan yapmaları gerek falan inanılmaz.
Evet. Ya oyun totalde bir buçuk iki sene ertelendi.
Yani sırf buna bir hikaye yapılır.
Aynen. Bir belgesel keşke yapılsa da izlesek bu arada.
Belgesel yapılır yani buna.
Ya bir buçuk iki sene falan oyun ertelenmiş oldu ve sonunda çıkıyor. Ee, sistem gereksinimleri de şu anda ekranda görüyorsunuz zaten.
Hı.
Detaylıca anlatmayalım.
Ha, kurguda bana <laughs> yani zaten ekleyecektim, merak et, edilmesin yani.
<laughs> Evet. Bana şunu hissettirdi. Birkaç önemli noktayı veririz zaten de.
Hı hı.
Optimizasyon sorunlu gibi geldi bana.
E, yani olabilir.
Ya çıkışında şöyle haberler görebiliriz. Dikkat edin. İlk başta incelemeleri bir bekleyin. Hatta incelemelerden sonra da şöyle bir hafta mümkünse oynamayın bu oyunu. Satın aldıysanız. Bir bekleyin çünkü biliyorsun bazı oyunlarda ekran kartı yaktı falan gibi şeyler çıkıyor ya.
Ya tabii.
Ya mesela e,
En düşük ayarlarda hadi bak gene bin altmış, R X beş yüz seksen falan, bin seksen p otuz F P S. Çok şükür bak geçen Kerem'le ikisi birde bunu söylemiştim. Bazı oyunların en düşük ayarları yedi yüz yirmi p otuz F P S diye duyuruluyor. Ya kim oynuyor yedi yüz yirmi p demiştim.
evet.
En azından Stalker ikiye bin seksen p demişler.
Burada high ayarlardan bahsediyorum. iki K çözünürlükte altmış F P S olduğu söylenmiş. E,
üç bin yetmiş Ti veya dört bin yetmiş demiş de mesela üç bin yetmiş Ti ile dört bin yetmiş birbirinin dengi değil. dört bin yetmiş neredeyse üç bin doksanın dengi olan bir kart. Hani baktığın zaman
ben de onu anlamadım. İşlemci tarafı da enteresan. Yani burada
on bir bin yedi yüze beş bin sekiz yüz X.
işte e, medium'dan mesela epic ya, geçişler çok garip.
Evet, Epic'e geçtiğin zaman yani dört K'da altmış F P S'nin üzerine çıkayım dediğin zaman on üç bin yedi yüz K F mesela. Neden K F? Yani bunun K'sı ile K F'si arasında neredeyse fark yok gibi bir şey. yedi bin yedi yüz X demiş işlemci tarafında. Ee, ekran kartında da R T X dört bin seksen veya R X yedi bin dokuz yüz X T X. Bu da şu an A M D tarafında alabileceğiniz en üst model ekran kartı ve otuz iki gigabayt Dual Channel RAM.
Evet. <laughs> Ben şunu anlamadım. <laughs> Ben şunu anlamadım. Yani ekran kartını dört bin yetmişten dört bin seksene çıkarttığın zaman hem çözünürlük artıyor hem F P S <laughs> artıyor bir anda.
Evet yani dört bin yetmiş burada bana garip geldi.
Artış da çok garip yani.
Ya da öyle bir şey oldu ki hani üç bin yetmiş Ti ve dört bin altmış yazalım dediler ama baktılar dört bin altmış karşılamıyor. Hani iki K altmışı o zaman bir üstünü yazalım mı?
Ha. Benim şu an bende üç, üç, e, beş bin altı yüz X var işlemci.
Hı hı. Tamam.
E, üç bin seksende ekran kartı var.
E, işlemcinin şu an üç bin yedi yüz X ile kafa kafaya desen hani medium'u karşılar. E, diğer tarafta ekran kartı neydi?
üç bin seksen.
üç bin seksen.
Ben medium high arası iki K'da böyle altmış F P S alırım gibi geliyor.
Yani evet belki işte D L S S e, kalite modunda ya da ortalama modda falan olabilir.
Belki. Ya medium'a daha yakın gibi. Belki böyle kırk elli F P S'leri kabul edersen
Ya iki K elli F P S ya bin seksen p yetmiş seksen F P S falan.
at, aynen. Ben bin seksen oynamam ama iki K oynarım.
E yani.
Ee, yani evet biraz dediğim gibi şeye dikkat edin.
Ben ne oynarım? üç bin seksen Ti var. elli dokuz elli X var.
Senin işlemcin neydi? elli dokuz elli X. Aşağıdaki kasada bizde beş bin altı yüz X var değil mi?
Evet.
Tamam.
Bu programın kurgusu beş bin altı yüz X'li bir makinede yapılıyor.
Ha, yapılmaktadır diye aşağıya.
<laughs> Ben de herhalde Epic ayarlarda ama dört bin seksen istiyor.
<laughs>
kırk beş elli F P S dört K'da oynarım ya da belli ayarları ultradan high'a falan çekerim, altmışı yakalarım.
dört K. Ya benim monitör de iki K olduğu için, e, o yüzden hani böyle elli altmış, e, F P S'te böyle iki K high ayarlar.
Ne, ben, ben monitör dört K olduğu için şey yaptım. Ya yeter ki bunu sunsun, yani bu vaat ettiğini sunsun.
Ha burayı sunabilirse tabii.
Önemli olan.
Onu dediğim gibi mutlaka takipte kalın.
Heh.
Mesela ben ön siparişi almıştım ta geçen sene.
Ya bak, bu arada hakikaten demin dediğin şey de çok doğru. Hangi oyun olmuş? Amazon'un çıkarttığı New World'de.
New World evet.
Yani oyun bazı ekran kartlarının Evga'nın üç bin doksanlarında mı ne?
Diablo'da da oldu.
Heh.
Diablo da ekran kartı yaktı.
Yani oyunla ilgili zaten bu oyunlar çıkmadan daha driverları geliyor. Driver güncellemelerinde mesela Nvidia'da yazar işte şu şu oyunlar için optimize edildi vesaire.
Aynen.
O optimizasyonlar olmadığı zaman voltaj dengelemelerini vesaire tam ayarlayamıyor veya atıyorum o ekran kartından daha çok şey istiyor oyun. Ekran kartı ona yetişmeye çalışınca normalde çalıştığı düzenin üzerine çıkmaya çalışıyor ve hakikaten bir şeyler yanabiliyor içeride. Ekran kartınız hurdaya çıkabiliyor.
Evet.
Böyle sıkıntılar olabiliyor.
Bir bu oyun da hani sıkıntılı bir süreç geçirdiği için sistem gereksinimleri de biraz beni açıkçası bir tedirgin etti.
Evet yani bir çıksın millet bir oynasın, baktılar ki yani yanmıyor, bir şey olmuyor, ondan sonra girilmeli gibi.
Bekleyin, biraz bekleyin. Ya bir hafta kadar bir bekleyin. Aynen. Ha, ilk gün yamasını alsın, driverlar güncellensin.
Heh.
Ondan sonra şöyle bir bekleyin birkaç haber. Zaten hemen haber olur.
Ya daha bak mesela bugün yine G T A dedik. G T A Definitive Edition sürümü daha yeni mesela istenen seviyeye gelmiş.
Trilogy diyorsun. Değil mi? Evet.
Trilogy işte C J eğildiğinde falan böyle abuk subuk duruyordu, onlar düzelmiş. İşte eski oyunlardaki renk temaları, işte çizim mesafesi falan gelmiş. Hakikaten e, daha yeni toparlamış ki bayağı oldu yani, unuttum bile, olabilir.
Tam şimdi oynar. üç yıl oluyor herhalde çıkalı. iki bin yirmi birde çıktı. Evet.
Yani o yüzden e, sistem, eğer bir sisteme yatırım yaptıysanız, elinizde güzel bir bilgisayar varsa ve zarar gelmesini istemiyorsanız yeni oyunlar çıktığında hakikaten bir beklemekte fayda var.
Biraz bekleyin.
Çünkü ne olacağı belli olmuyor diyelim ve kapatalım.
Evet. Programı kapatalım. Ee, senin de ağzına sağlık.
Ağzına sağlık.
Buradan hemen de şu soruyu sormak istiyorum açıkçası. Siz G T A altının Xbox Series S performansı hakkında ne düşünüyorsunuz? G T A altı için PlayStation beş Pro alır mısınız? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere diyelim. Abone olmayı ve bizi takip etmeyi zaten aynı şey oluyorlar.
Elimi yine havada bıraktın her bölümde.
<laughs> Siz abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşça kal.